Ah, umarım bugün güzel bir gün olur. Acaba Mırnav nerede kaldı? O hep benden önce gelirdi. Yerinde değil. Birazdan gelir büyük ihtimalle. Ben en iyisi onun yerine burada bekleyeyim. Yetiştim yetiştim. Son 10 dakika kala. Aa Mırnav gelmişsin. Normalde benden önce gelirdin. Ne oldu da benden geç geldin? Hem bugün geç yatmıştım hem de alarmı yanlış saate kurmuşum. Nasıl yani yanlış saate kurmuşum derken? Normalde bir saat önceye kurduğum alarmımı 20 dakika önceye kurmuşum. Yani hazırlanmam için sadece 20 dakikam vardı. Oh, anladım. Sen yerine geç. Dün hem buraları yeni süpürmüştüm hem de eşyaları yeni düzenlemiştim. Umarım yine dünkü gibi dağılmaz. Gerçekten inanamıyorum. Önceki kuaförüm hem benim içeriye almadı hem de saç boyamı mahvetti ya. Hem de saçlarımı yaktı, dökülüyor yani saçlarım. Neyse bir buradaki kuaförü deneyelim. Umarım buradaki güzeldir. Yoksa ta Miniş kasabasının ucundaki kuaföre gitmek zorunda kalacağım. Diğer kuaförlerden hiçbir beklentim yok çünkü. Oh, merhabalar, nasıl yardımcı olabilirdim? Ben saçlarımla alakalı birkaç bir şey istiyorum. Tabii ki de sizi şu şekilde alalım. Aa, gözlüğümü bile almadılar. Siz gözlüğümü almadınız ama ben yine de şöyle bırakayım. Şöyle oturayım ben en iyisi. Yani aslında gözlük küçük bir eşya olduğu için sizin yanınızda kalabilirdi ama alayım öyleyse. Tam olarak ne istemiştiniz saçınıza? Geçenki kuaförüm saçlarımı çok pis döktü ve yaktı. Hem boyasını bozuyordu hem de saçlarımın hepsini kaybetmeme sebep oluyordu. Bu yüzden saçlarımı çoğaltacak, kabartacak, yani daha fazla saç elde etmeme yarayacak bir bakım istiyorum. Tabii ki de imkansız değil ama bunun için bayağı bir süre sarf etmemiz gerekiyor. Tam olarak kaç gün? Yani bu işlemi yaptıktan sonra en az 2-3 hafta boyunca saçınıza hiçbir şekilde yapacağım talimatlar dışında hiçbir şey yapmamanız gerekiyor.
Ah, onlar benim için sıkıntı değil. Peki o zaman başlayalım. Peki başka bir isteğiniz var mıydı? Başka bir isteğim yok. Yani belki olabilir bakımınızı seversem. Peki o zaman ben eşyaları getireyim. Siz rahatınıza bakabilirsiniz. Sanırım saç uzatan serum tavşan serumuydu. Yani tavşan tüyü serumu. Bir de tarağa ihtiyacım var. Bir de şu saç koruyucusunu alalım. Rica etsem arkanızı dönerek oturabilir misiniz? Tabii. Şimdi şu şekilde saç serumunu saçın diplerine süreceğim. Umarım yanlış serum değildir. Ya kuş tüyü serumuysa veya yıldız serumu. Bak benim işimi çok zorluyor. Bak eğer portakal olsaydı kesinlikle bana söylerdi. Her neyse iş başa düşmüştür. Hem de saç renginde. Damlattım. Şimdi tarakla iyice araları yedirelim. Şimdi biraz bu berenin içinde bekletelim. Aa, bu ne kadar da yamuk bir şey böyle. Neredeyse önümü göremiyorum. Onunla birkaç saat beklemeniz gerekiyor. Ben size şöyle masayı, açılabilir masayı şöyle açayım. Siz burada yatarak dinlenebilirsiniz. İsterseniz ekstra olarak size saç masajı yapılabilir. Fakat bu ekstra ücrete girer. Hayır, gerek yok. Ben saç masajımı kendim yapabiliyorum. Teşekkürler. Lütfen o beriyi açmayın. Yoksa her şey berbat olur. Ya şu an hiç toplayamayacağım. Zaten küçük masa, bunu da bir yenileyemedik. Neyse, ben onu beklerken biraz şöyle Mırnav'la dedikodu yapayım. Mırnav, buradaki gözlük nereye gitti? Burada. Bak sakın o gözlüğe zarar gelmesin. O müşterinin gözlüğü bizi mahveder. Ya müşterinin gözlüğünün kasada ne işi var o zaman? Al bunu. Başka yere götür. Ya nereye koyayım müşterinin gözlüğünü ya? Yanında bir yere koy akıllım. Bana burada suç atılacak bir şey olmasın da. Bak emin ol sana söylüyorum. Gerçekten çok beğeneceksin. Ama ben daha önce hiç kuaföre gitmedim ki. Kendi başıma evde her şeyi halledebiliyorum. Heyecanlanmana gerek yok. Yapacağımız tek şey senin göz renklerini yenilemek. Bakım patilere bakım yaptırmak. Ben orada daha önce bu dövmelerimi de yaptırmıştım.
Dövmelerin gayet güzel, bir şey söyleyemiyorum fakat ister istemez içimde bir heyecan var. Kuaföre giderken ne bu heyecan ya? Klasik kuaför işte. Ben giriyorum, geliyorsan gelirsin. Annem zar zor izin verdi. Bu fırsatı kaçıramam. Merhaba. Aa, merhaba Çikolata. Tekrar gelmişsin. Seni görmek ne güzel böyle. Geçen yaptırdığım en son dövme hala çok sağlam, çok güzel duruyorlar. Teşekkür ederim. Arkadaşın da kim öyle? Hiç görmemiştim. Arkadaşım Pembiş. O buraya ilk defa geliyor. Aa, ne kadar da iyi. Ne yapmak istiyorsunuz bakalım? Ben zaten buradaki her şeyi yapmışımdır, emin ol. Makyajından tut, pati bakımına kadar. Yani tırnak pedikürü falan bile. Biliyorsun zaten. Evet biliyorum. Aa, ben aslında bir şey yaptırmak istemiyorum ama pati bakımları yapabiliriz. Ah, evet, pati bakımları. Aa, biliyorsun Çikolata, daha önce sana yapmıştık. Arkadaşına ne kadar güzel bir şey olduğunu anlat bence. Pati bakımı nasıl anlatabilirim? Gerçekten çok rahatlatıyor. Herhangi bir sorun olmaz, merak etme. O zaman ilk hanginizden başlayalım? Ne olur ilk senden başlayalım. Bana sıkıntı olmaz. Peki Çikolata, o zaman seni şöyle alalım. Sen de istediğin bir yere geç bakalım Pembiş, tanıştığıma memnun oldum. Ben de öyle. Aa, kasanın yanında dursam sorun olur mu? Hayır olmaz, geçebilirsin. Aa, Geç bakalım Çikolata. Ay. Sana yapacağım bu spa suyunun içinde patilerini biraz bekletmen gerekiyor ama bu senin için biraz zor olacak. Aha, bundan nefret ediyorum. Böyle durmayı sevmiyorum. Herhangi bir şey olmaz, merak etme. Ben spa sabununu getireyim. Tekrar geldim. Çilekli sabun mu istersin yoksa yıldızlı mı? Aa, patilerimi daha önce bildiğin gibi yıldızlıyla yapmıştım. Bu sefer çilekliyle yapalım. Peki.
Patilerini içine sokabilirsin suyun. Ha. Biraz öyle beklemek evet birazcık garip. Ama çok az bir süre bekleyeceksin. 25 saniye sonra sen oradan çık. Aa, peki. Zoe Hanım, sizi de kaldıralım şöyle. Bakın size açık açık söyleyeceğim. Kafam gerçekten rahatladı. Aa, biliyorum. Bu gerçekten rahatlatan bir bakım. Ha? Son 5 saniye. O ne yapıyor öyle? <laughs> Çok komik duruyor. O bir pati bakımı. Gerçekten çok güzel ve fiyatı da gayet uygun. İsterseniz size de yapabiliriz. Şöyle berenizi açalım. Saçlarınız şimdiden çok gür görünüyor. Şimdi size söylediklerimi eve gidince gündelik hayatınızda 3 hafta boyunca uygulamanız lazım. Şimdi patiler. Size hangi şampuandı? Size LPS Careful'un Sunshine şampuanıyla 3 hafta boyunca sadece onunla yıkamanızı tavsiye ediyorum. Bir de LPS Be Careful'un Sunshine şampuanından <laughs> tuzsuz olanını tercih etmeniz gerekiyor. Yani bunu yaparsanız saçlarınız daha da gür olacaktır. Aa, peki eve gitmeden önce o sabundan alacağım. Gözlüğüm nerede? Dediğim gibi burada. Ah, size teşekkür ederim. Buraya her zaman geleceğim. Tabii eğer işe yararsa. Sizi şöyle kasaya alalım. Ah, bitti. Merhabalar. Merhabalar. Ben saç keratin bakımı gibi bir şey yaptım. Serum bakımı. Peki hangi serumdan kullandınız acaba? Sanırım tavşan tüyü. Yani onu sayıklıyordu. Pati. Hangi serumu kullandın? Tavşan tüyü. Fiyatınız 120 mini kuruş. Ha? Gerçekten mi? Yani biraz ucuz geldi. Ucuz derken hanımefendi, bence ideal fiyatları bunlar. Önceki kuaförüm bana 350 mini kuruşa yapıyordu da. Ne? Sadece saç serum bakımı için. Evet. Her neyse, siz ödeyip çıkabilirsiniz. Buyurun. Teşekkürler, iyi günler dileriz. Tekrar bekleriz. 350 mini kuruş mu dedi o? Acaba biz mi ucuz yapıyoruz? İnternetten bakmak gerekiyor. Gel bakalım pembiş, seni de şöyle alalım. Ben yaptırma konusunda pek emin değilim.
Neden öyle soruyorsun ki? Bakın şimdi bu sabundan ben suyu evde koyup kendi pati bakımımı yapabilirim. Ama bu özel bir sabun. Tabii ki de senin kararına kalmış bir şey ama bence yap derim. Hem de fiyatı çok uygun. Aa, peki. Sizi dinleyeceğim. Umarım patilerime bir şey olmaz. Pembiş biraz garip bir miniş ama çok tatlı bir kız. Sisli, o ayağında kalan su, sabun kalıntıları falan biraz daha beklesin, 10 dakika falan geliyorum ben şimdi. Peki ben böyle çok rahatım, ayaklarım yumuşacık yani patilerim. Geç bakalım şöyle. Sana da pati bakımından yapacağız. O yüzden bu kovayı yıkamamız gerekiyor. Ay çok ağır be bu. İnternetten baktım. Sanırım biz biraz ucuza satıyoruz. Herkes 250 falan yapıyor. Bari ben de onu 200'e yükselteyim. İşte ben geldim. Sana yıldızlı sabundan koyacağız çünkü sadece elimizde o kaldı. İşte bu şekilde patilerini içine sokmanı rica edeceğim. 25 saniye boyunca orada tut. Peki. Sen çok komik duruyorsun pembiş onun içinde. <laughs> Sanki sen hiç komik değildin. Unutma 25 saniye sonra çık, tamam mı? Ay tamam, ne abarttınız ya. Pati ayak havlusu. Sosisli yapacağın şeyi biliyorsun, bunun üzerine çık. Al, sanırım 25 saniye doldu. Başlatıyorum, tamam mı? Bu elektrikli bir havlu. Patilerine masaj yapacak. Aa, biliyorum zaten, başlatabilirsin. Buna bayılıyorum. Ah, Pembiş, sen de daha yeni yaptırmaya başladığın için sana daha küçük bir pati havlusu getirdim. Geç bakalım bunun üstüne. Bak şimdi bu bir pati masaj havlusu. Bunu başlatınca ayaklarında küçük küçük böyle masaj hissi verecek ve sana masaj yapacak.
Patilerini lütfen üstüne koy. Bu biraz karıncalanıyormuş gibi bir his veriyor. O normal, biraz burada bekleyeceksin. Aa, evet artık bitti. Kalkabilirsiniz hanımlar. Gerçekten dediğiniz kadar varmış. Patilerimi çok rahat hissediyorum. Ve yumuşacıklar. Söyledim size, siz kasada ödemelerinizi yapın, ben de buraları toparlayayım. Ah, evet hanımlar, ne yapmıştınız siz? Biz 2 adet pati bakımı ödeyeceğiz. Tamam. 50 mini kuruş, 50 mini kuruş daha 100 mini kuruş ödemeniz gerekiyor. Buyurun. Kolay gelsin, iyi günler.